Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Granny Chapter iki'nin Revival versiyonuna bakıyoruz. Revival versiyonunun Granny birini oynamıştık. Şimdi de Chapter iki için çıkmış. Bakalım oyunumuzda neler var, neler yok, neler değişmiş, bunları göz atacağız. Oyunun indirme linkini de açıklamaya bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. O zaman hazırsak başlıyoruz. Let's go. Ve devamının da gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyoruz ve play tuşuna basıyoruz. Şimdi burada elemanlar var. Bunları bak kapatıp açabiliyoruz. Slenderman'ı başta açmayacağım. Şöyle bir haritaya bakmak istiyorum. Spider-Man var mesela. Açalım mı onu? Ya şimdilik dursun ya. Spider-Man da açsın. Ekstra kilitler bu yaptığımızda burası geliyor. Speedrun'a daha gerek yok diye düşünüyorum. Grafikleri hide yapalım. Onun dışında başka bir şey yapacak mıyız? Yapmayacağız herhalde. Direkt oyunumuza gireceğiz. Oyunumuz başladı arkadaşlar ve köşede bir tane bar var. Hemen webcam'in altında kalıyor ama bu sanırsam benim canım mı? Galiba. Burada silahlar var. Buraya ayrı bir oda yapmış. Burada arkadaşlar. Oo, sınırsız mermi. Severiz. Sınırsız mermi yerimiz var arkadaşlar. Burada istediğimiz kadar mermi. What? O neydi lan? Işınlandım. Tövbe estağfurullah. Daha mod yapılmaya devam ediliyor. Küçük çaplı hatalar olabilir. O yüzden bunlara çok fazla takılmamak gerekiyor. Şimdi devam edelim. Lan dur dedi. Aa bir dakika. Security key anahtarı buradaysa bundaki anahtar neyin nesi peki? Ayıptır sorması. Hadi bunda şey var. Bunda ne var? Dur bakayım. E bunda da security anahtarı var. E burada da security anahtarı çıktı. Bu neyse bu ne? İkisi de aynı mı ve neden iki tane anahtarı var? Bilmiyoruz. Neyse sorgulamıyoruz abi. Devam ediyoruz. Bakalım yukarıda ne yenilikler ne farklılıklar göreceğiz. Mutfak aynı gibi. Mutfakta bir şey yok. Burada şey var. Tamam. Burası da aynı. Aa. Oğlum Teddy'nin beşi ne, ne arıyor? Crowbar mı? Crowbar. Ne? Ah. Ne oluyor lan? Oyunda şu an garip garip olaylar oluyor. <laughs> Enteresan enteresan. Slenderman yok ama varmış gibi oldu şu anda. Neyse. Aslında var ama yok gibi düşünebiliriz. Tamam. Slenderman'e elveda dedik. Ama nedense Teddy'yi crowbar olarak görüyor. Ama aynı de crowbar diyor. Ama üstünde bu da crowbar aslında. Ama aslında
İngilizce her her sıfata karşı bakın yapmak zorunda değil.
o onu açmıyor. Böyle çok enteresan bir olay olmuş. Neyse devam edelim. Burada kameralar. Çok da bir esprisi yok herhalde. Yani. Aynen öyle. Burada yok. Yukarı bakalım. Başka yeni bir şeyler var mı? Yeni odacıklar var mıdır? Yeni şeyler var mıdır? Bunları görmek istiyorum.
Öbür taraftan kapatılmış diyor. İyi tamam, o da okey. Bu ne lan? O ne la? O ne oğlum? Aa, vazo gel. Bir, bir dakika. Bu ne? Eğer mi bu? Oğlum bu atlara takılan eğerlerden değil mi? Evet. E bunun burada ne işi var ayıptır sorması? Buraya gidelim. O zaman bizim silahı almamız lazım. Ben silahı niye gittim attım ki? Dur hemen gidelim. Aslında benim silahım var. Şuradan silah alabiliriz. Aldık tamam. Devam edelim. Bir yandan resim parçaları da etrafta duruyor arkadaşlar. Bu şuraya açayım. Burada ne var? Aa. Cotton Pliers çıktı. Şu anlık ihtiyacım yok. Ama daha sonra belki ihtiyacımız olabilir. Ne ne bu aynı. Bunda bir şey yok. Ne ne ne. Yan tarafta bir barımız var. O bar neyi anlama geliyor onu anlayamadım. Henüz şu ana kadar bir farklılık görmedik. Sadece bir eğer gördük. Eğerin ne, niçin oyunda olduğunu anlayamadım. Merhaba. Me O ne lan? Oh. Burası niye yeşil? Artı burada ne var? Şaka mı bu?
Oh, hell no!
Gerçekten oyuna at kaçışı geldi demeyin bana. Gerçekten atla kaçacağız ha. Eğer o yüzden var. Evet, eğerin neden olduğunu anlamış olduk arkadaşlar. At kaçışı var oyunda. Yani Granny bu eksikti yani. Bir de atın eksik olsun ya. Bir de at almış kadın ya. Emekli maaşını buraya yatırmış ya. Ya Granny'cim şu paranı boşa harcama ya. Vallahi gitmiş bunu harcamış. E bak burada katın tamam. E bitti. Bunları ikisini açsak gider ama bu kapıyı nasıl açacağız? Onu anlayamadım. Bu ne abi? Bu da bir şey. Ne oluyor lan? Granny'nin Granny'e ne oldu lan? Aa! Tövbe estağfurullah. Granny de çarpılmış arkadaşlar. Çok enteresan bir olay oluyor. Zaten biz bu oyunun Granny birini de oynadığımızda çok fazla bug vardı. Bu <laughs> oyunda da <laughs> bayağı değişik bug'lar olmuş. Aa! Seni burada... Lan! Gel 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 gel. Gel sen buraya gel gel. Sen burada kal. Sen burada kal. Sen burada kal. Tamam. Canımı götürüyor. Ya, yandaki bar o cam barıymış. Ya dur dede ya. Granny de baygın. Hocam bir silah nereye fırlattık? <laughs> Dede çok komiksin he. Oğlum bizim bir tane silah olmamız lazım. Aşağıda galiba. Okey. Burada da bir şey yok. Ben şu Cotton Pliers'ı alabilir miyim? Bizim acil silah gitmem lazım. Silahla eğer alacağız. Ben buna gideyim atı bir serbest bırakayım. Atı serbest bırakırsam kaçar mı? O da ayrı bir konu. Burada başka bir yenilik var mı? Yok galiba. Buradaki sıvı niye yeşil? Ben onu anlayamadım. Oyun hatası mı yoksa gerçekten burası değişik mi? Ve çocuk nerede? Oyunda çocuk yok. Açalım abi.
Hiç de hareket etmiyor. Nasıl at bu? Robot at galiba. <laughs> Değişik. Kuyruğu da değişik. Bu oyunda her şey değişik arkadaşlar. I don't know. Şakasız Granny bir Revival'da da öyleydi abi. Çok değişik şeyler vardı. Haritanın dışına falan çıkıyorduk. Bu oyunda haritanın dışına çıkmadık ama yani haritanın altına düşüyoruz. Burada ne var? Burada bir şey yok. O zaman silah büyük ihtimalle buralarda bir yerlerde olması lazım. Abi bir tane daha security key çıktı. Ne oluyor oğlum? Niye her yerde security key var? Ve Granny niye uyanmıyor? Granny bir kere bayıldı, bir daha da uyanmadı arkadaşlar. Silahımız burada. Şuradan ben çaktırmadan bir mermi alsam bir sıkıntı olur mu? Sanırsam eğildiğimde aşağı düşüyorum. O yüzden hiç şey yapmayacağım. Dede zaten bir yerleri de yıktı yukarıda. Nereye yıktıysa şuraya yıkmış olması lazım. Bakayım. Dede sen buradaysan kamerada kim var? Ayıptır sorması. Sen buradaysan kameralara kim bakıyor? Aa, kameralar çalışmıyor ama yukarıda çalışıyor sesi geliyordu. Magic. Burada bir gizem var. Acaba kameraları kim çalıştırdı? Soru işareti. Bu arada oyun hakkındaki görüşlerinizi de yorumlara yazmayı unutmayın. Belki oyun yapımcısı görüp sonraki güncellemede onlara göre onları eklemeye devam eder. Modun yapımcısı zaten bir Türk. O arkadaşa da buradan selamlar olsun. Şimdi mantık güzel mi? Güzel yani. Bak at eklenmesi güzel olmuş ama bayağı bir hata var. O hataları da düzeltirse güzel olur. Yani farklı bir kaçış eklemiş oyuna. Gerçekten eğer aldık abi. Şaka mı? Peki ben bu eğerle direkt kaçabiliyor muyum yoksa başka bir şeyler yapmam gerekiyor mu? El bombam var. İyi, dede e, canlanıyor ama Granny canlanmıyor arkadaşlar. Granny'yi bir kere bayılttık, öyle kaldı yani. Ben bu örümceğe bombayı atarsam ne olur? Hiçbir şey olmadı. <laughs> Gıdıklandı. Neyse. Gidelim abi ata. Granny'cim ya, emekli maaşıyla gittin at mı aldın ya? Allah Allah, at mı aldın gerçekten ya? Boşa gitti paracıklar. Gerçekten paracıklar boşa gitmiş. Sanırsam bu oyunun tek yeniliği burası. Bu taraf. Yeni bir kaçış olması. Eğeri nereye takıyoruz? E.
Dirty plate. Şimdi bunu bir şekilde temizleyeceğiz galiba. Ama soru şu ki nasıl temizleyeceğiz? Hadi bunu şey yaptık. Dirty plate. Hmm. Bez falan mı bulacağız yani? Hadi bulalım. Seni mi kıracağım? Hadi bulalım abi. Ama nereden bulacağız? Tuvalette olma ihtimali var mı? Yok. O zaman resimleri toplayıp yukarı katı açacağız. Televizyon açılıyor mu? Açılmıyor. Tühle. Granny üçteki gibi televizyon izleseydik. O zaman ilk resim parçamı götürüyorum. Belki şuralardan çıkar diye baktım da yok. Çıkacak diye bir şey yok yani. Dede burada şeye bakıyor. Dede kolay gelsin. Ben resimleri toplayayım. İkinci parça burada. Üçüncüsü neredeydi? Ha, üçüncüsü çocukta. Yani benim karşıya geçmem lazım. Abi bir tane daha security key. Her yerde security key var arkadaşlar. Enteresan bir şekilde. Sebebini çözemedim henüz. Ee, o zaman ben gideyim suyu boşaltayım. Orada da garip bir yeşil... Oğlum bir tane daha security key çıktı. Delireceğim abi. Bu evde kaç tane security key var? Gidelim suyu boşaltalım. Bir dakika, suyu öyle boşaltmıyorduk ki. Aynen, bu kapıyı açıyordu. Yanlış bilgilendirme. Yanlış bilgilendirme. O zaman soru şu ki aşağı ineyim o zaman. Aşağıda ol- olması lazım. Ben bir aşağı ineyim. Oğlum burası da yemyeşil oldu. Bura ne? Hayda. Arkadaşlar e, Granny'nin kanalizasyonuna mutasyon bir şeye basmış. Yani şu an Autobot başka bir sekiz koldan on iki kola yirmi kola falan çıkmış olması lazım. Neyse burada da çok da bir şey görmedik. Örümcek bize hasar veriyor. Hasar verdikçe de G G yapıyor. Ama çok da sağlam çalıştığı söylenemez. Burada bir şey yok. O zaman geri gidiyorum. Gel örümcek reis. Oğlum bir de niye küçük lan? Bu niye bu kadar minnak? Bu çok minnak lan. Bu bu kadar minnak olmaması lazım aslında. Ya dedeciğim dur, şu an araştırma iş peşindeyiz. Araştırma yapıyoruz şu anda. Beni bir sal ya. iki dakika. Burada mı? Bot key çıktı. Yok. Bu da değil. Oğlum nerede lan bu parça? Benim bir tahminim var. Şurada olma ihtimali. Burada olamaz ki. Yatak odasında olması lazım. Yatak odasında görürsek tamamız. Ben yatak odasına gidiyorum. Dede beni bir rahat bırakmadı. Zaten tek çalışan da dede şu anda. <laughs> Ee, ben bunu buraya fırlattım hocam. Kapıyı da arkandan kapattım. Şimdi burada mı? Sevkiyi bulduk, tamam. Belki bu kasadan çıkabilir. Veya O dirty'yi temizlemek için bir bez çıkabilir diyecektim. Çıkmadı. İşime yaramayacak bir şey çıktı. Neyse, wrench'e bulduk. Buradan hemen açalım. Suyu boşaltalım. Karşıya geçelim. Karşıdan resim, resim parçasını alıp helikoptere gidelim. Bakalım helikopterde bir problem var mı yok mu onu göreceğiz. Bizim bir bez parçası bulmamız gerekiyor şu an. Şart. Çocuk yok oyunda. Değil mi? Evet. Oyunda çocuk G G. Şu anda aradığınız kişiye ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayınız modunda. Ben de son resim parçamı götürür. Sonra levye ile kutuları açarım. Hadi bakayım. Merhaba dede. Al bakalım bunu dede. Ben hemen levyeyi almaya gideyim. Levye işini halledelim. Sonra şu at kaçışını yapalım bakalım. Animasyon var mı onu merak ediyorum. Animasyon eklediyse güzel olur. Tadından yenmez. Yeri geldi balonla kaçtık. Yeri geldi portalla kaçtık. Yeri geldi bilmem ne şeyiyle kaçtık. Her türlü kaçışı yapıyoruz, maşallahımız var yani. Granny'de her şeye para harcadığı için farklı farklı şeyler görüyoruz. Mavi anahtar çıktı. İşime yarar mı? Yaramaz şimdilik. Şimdilik yaramaz. Ama ileride belki işimizi görür. Ama ben şimdi orayı nasıl temizleyeceğim? Birisi bana onu infosunu verse keşke. Acaba şuraya mı açacaktık ya? Vazo falan var mesela. Ne alaka? Burada bir gariplik var arkadaşlar. Bunu çözmemiz lazım. Bu arada serinin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Son zamanlarda biliyorsunuz çok fazla Granny oyunları çıkmaya başladı. Developer hazır ayakta uyurken biz de bunları oynuyoruz. Developer bir gün bir çıkacak arkadaşlar. Granny beş, altı, yedi hepsini sıralayacak böyle. Keşke öyle olsa ya. Ya keşke farklı bir oyun çıkarsa. Yani Granny de değil de hani The Twins gibi farklı bir düşman görsek. Ona da okuyayım yani. Ama yeter ki bir şey çıkar ya. Şimdi silahımızı alalım. Buradaki atışları yapalım. Helikopterden inşallah bir şey çıkar. Çıkmazsa G G. Ne na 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 na. Gönder. Kapı açıldı. Var mı abi burada enteresan farklı bir şey göremedim ama. Vardır vardır vardır. Bir şey bulacağız abi. Bir bez parçası bulayım. Hadi şu at kaçışını yapayım ya. Oğlum. Ya ama dede dur iki dakika. Biz burada bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Ha? İyi uykular diliyoruz arkadaşlar. Biz uyku moduna geçtik. Sonraki bölümümüzde arkadaşımız uyanırsa oyunumuza devam edeceğiz. Teşekkür ederim. <laughs> Ne yapıyorsun reis? Alo kalksana alo. Sabah oldu. Şşş. Alo. Ulan G G ya. Arkadaşlar bir gün varmış. Dede sattın ya. Granny'nin atıyla tanıştık ama kaçışımızı yapamıyoruz. Dediğim gibi büyük ihtimalle oradaki şeyi temizlediğimizde onu eğri oraya koyacağız. Ondan sonra üstüne binip buradan kaçacağız diye düşünüyorum. Ama eksiklikler var mı? Var. Şimdi o çıkışı birazcık dizayn etmesi lazım. Yani atı alacaksın abi, en ortaya koysun. Böyle etrafı küçük küçük şeyler yapsın. Ondan sonra kapıyı açılır kapanır yapsın ki hani bir kaçış için bir kilit daha olsun yani orada. Çok kolay olur çünkü üç tane kilit var sanırsam. Onun dışında ata böyle bir ses ekleyebilir, animasyon ekleyebilir. Bitirme animasyonu var mı bilmiyorum ama olduğunu düşünmüyorum. Varsa da böyle araba gibi şşt diye gidiyor, bir şey gidiyordur diye düşünüyorum. Onun dışında oyunda başka ne problem var? Ha, haritanın altlarına düşüyoruz bazen. Granny vurulduğunda bir daha uyanmıyor. İki bu. Ondan sonra gün ikiye geçemiyoruz. Şu anda uyuyor arkadaş. Hala kalkmadı. İyi uykular diliyoruz yani kendisine. Ve farklı farklı eşyalar, farklı farklı küçük puzzle'lar da ekleyebilir bence oyuna. Yapımcıya önerimdir bu. Siz de önerilerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. İndirme linkini de açıklamaya bırakıyorum. Denemek isteyen dostlarımız varsa oradan oyunu da deneyebilir. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arkadaş uyanana kadar bekleyeceğiz. Başka çaremiz yok. Sonraki bölümde artık uyandığında devam ediyor olacağız. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.